Bugün sevgili Arzu Semiz'le birlikteyiz ve kendisiyle Upcycle İstanbul'u konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İyi ki geldiniz.
İyi ki davet ettiniz. Teşekkür ederim. <laughs>
Ee, öncelikle Upcycle, öbür adıyla ileri dönüşüm ne demek? Biraz tanımlar mısınız bize?
İleri dönüşüm aslında yaratıcı bir, bir üst seviyeye geçirme dönüşümü diyebiliriz. Artık işlevini yitirmiş, atık kategorisine geçmiş malzemeyi geri dönüşümde olduğu gibi ham maddeye dönüştürmeksizin olduğu gibi koruyarak bir üst seviyeye dönüştürmek. Burada bir yaratıcı süreç söz konusu. Ve geri dönüşümde ham maddeye dönüşüm olduğu için bir karbon ayak izi tekrar oluşuyor. Ham maddeyi oluşturmadan mevcut malzemeyi değerlendirdiği için ileri dönüşüm kavramını ben çok daha değerli buluyorum. Ve e, ileri dönüşümde malzemeyi e, bir üst seviyeye çıkarırken bir karbon ayak izi e, harcanması ham maddeye dönüştüğü gibi öyle bir süreç yok.
Hı hı.
Dolayısıyla da aslında hani çevre dostu yaklaşım olarak benimsenmesi gereken kavram ileri dönüşüm oluyor.
Peki e, bu farkındalık ne zaman hayatınızda oluştu? Nereden e, başladı bu? Nereden filizlendi daha doğrusu?
Evet. Ben pandemide herkes gibi evlere kapandığımız dönemde bu kavramla karşılaştım. Aslında ilhamım eşimden. Eşim bir iç mimar ve kendisi çok uzun yıllardır kendi mimari projelerinde atık olarak çıkan malzemeler dahil eski atık pek çok şeyi biriktirir.
Hı hı. Hı hı.
Depolarda biriktirir. Biz bit pazarlarını gezeriz. Orada tasarımına önem verdiği, benim ne olduğunu anlamadığım işte otomobil parçaları toplar, lambalar, motosiklet, bisiklet farları toplar. Tüm bu malzemeleri bir araya getirerek tasarımlar yapmaya başladı bu e, evlere kapandığımız dönemde. Ve ben bu sürecin bir ileri dönüşüm olduğunu o dönem fark ettim. Çünkü geri dönüşüm kavramına hepimiz aşinayız.
Hı hı.
Ama e, malzemeyi bir üst seviyeye çıkarma e, işlemine ileri dönüşüm dendiğini ben e, yurt dışında projeler yapan kuzenimden öğrendim. Ve ben otuz yıllık iletişimciyim. Bu iletişimci dürtüsüyle acaba ileri dönüşüm e, ne demek diye araştırdığımda gerçekten çok ilham verici bir kavramla karşılaştım. Diğer taraftan bu eşimin yaptığı e, tasarımları da bizim çevremizdeki arkadaşlarımız, dostlarımız çok beğenerek ve ilham alarak izliyorlardı. Ve e, gördüm ki onlar da bu aldıkları ilhamla e, evlerinde kendi malzemelerini e, yeni bir bir şey almadan önce o malzemeyi değerlendirerek bir şeye dönüştürmeye başladılar. Sonra dedim ki acaba ben Ali gibi tasarımcıları, sanatçıları bir araya getirsem ve bu atıkları bir araya getirerek e, ileri dönüşüm tasarımlar, e, sanat e, projeleri geliştirsem, e, insanlara ilham veren, çevreyle ilgili, sürdürülebilirlikle, iklim aciliyetiyle ilgili mesajlar verebileceğimiz bir ortam yaratabilir miyiz? Yani ilk e, filizleri pandemide <laughs> eşimden aldığım evet ilhamla e, şekillendi diyebilirim.
Pandemiyle birlikte. Hı hı. Upcycle İstanbul Art and Design Festivalleri düzenliyorsunuz ve bunu tamamıyla kişisel çabanız ve büyük bir özveriyle yapıyorsunuz. Bunun hayata geçiş hikayesi nasıl oldu?
Ben dediğim gibi bu e, upcycle kavramı üzerine araştırmalar e, yapıp bunun daha büyük kitleleri etkileyebileceğine e, inancım da artınca dedim ki e, benim otuz yıllıkta bir iletişimci geçmişim var ve etkinlik yönetimi geçmişim var. Bir de belli bir yaşa gelince insan bu birikimlerini de artık daha e, geri döndürmek istiyor ve e, özellikle de gençlerle paylaşabileceği, sosyal etki yaratabileceği e, bir takım etkinliklere döndürmek istiyor. Yani en azından benim içimde böyle bir dürtü oluştu. Bunu ücretsiz ve herkese ulaşabilecek kapsayıcı bir festival haline getirebilirim dedim. Çünkü sadece sanat etkinlikleri, tasarım etkinlikleri yeterli olmayabilir. İnsanlara ilham aldıktan sonra mesela atölyelerle günlük hayatlarında bunu nasıl bir pratiğe dönüştürebileceğini veya bir söyleşiyle daha büyük ilhamlar alabileceği konukları davet edebileceğim, bir ortam yaratabileceğimi düşününce böyle konular alt alta geldi ve bir festival içeriği oluştu. Ama tabii bir hayalle yola çıkıyorsunuz. Bunun gerçekleşmesi için çok fazla çözüm ortağına, partnere, mekana ihtiyacınız var. Ben bunun bir kamusal alanda ve kendisi de bir ileri dönüşüm hikayesi olan bir alanda olmasını çok isteyerek Müze Gazhane ile temasa geçtim. Orada Kültür A Ş fikre inandı ama tabii neler yapabileceğim, üstelik her yer kapalı, hani önümüzü görmüyoruz, ortada sadece bir hayal var. Çok hani neye dönüşebileceğine ihtimal vermedikleri için biz mekanı açabiliriz, siz buyurun gelin festivali yapın dediler. İlk sene beş sanatçı bizim yanımızda oldu. İşte bazar tarafında yine çok kıymetli çözüm ortağım Local Makers oldu. Atölyelerle, yani festivalin bir küçük versiyonunu diyeyim, ilk sene başarıyla gerçekleştirdik. Ve gerçekten e, festivalin sadece ziyaretçileri değil, tabii benim ilk e, yola çıkarken yanımda olan e, çözüm ortakları, paydaşlar ve e, gönül dostlarıyla beraber inanılmaz başarıya ulaştı. Yani çok büyük bir sosyal etkisi oldu. E, hayalimin ötesine geçti diyeyim. Öyle olunca bu sefer kurumlar e, da yanımızda yer almaya başladı ve festivalin içeriklerini daha da zenginleştirme fırsatımız oldu. Biz tabii ileri dönüşüm diye yola çıktık ve ileri dönüşümün çevresi, sürdürülebilir çevresel faydalarını işleriz dedik ama festival öyle bir noktaya erişti ki aslında biz e, çevre dostu, iklim aciliyetine önem veren, çevresine fayda sağlamak isteyen herkesin e, toplandığı bir e, nokta haline geldik.
Hı hı.
Ve bu e, sadece bir İleri Dönüşüm Festivali'nin ötesine geçerek e, adil, vicdanlı, meselesi olan iyi kalpli insanların bir arada birbirinden beslendiği, ürettiği e, bir e, mekana, bir topluluğa dönüştü. Özellikle de bu yıl e, biliyorsunuz yani çok kriz <laughs> döneminde ülkemizde de krizler eksik olmuyor. Tam festival ön- öncesi bu on dokuz Mart olayları cereyan etti ve biz e, festivali ertelesek mi, iptal mi etsek derken ben e, ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu e, Upcycle İstanbul gönüllüsü gençlerden e, bir kez daha <laughs> teyit etmiş oldum. Dediler ki bizim esas şimdi böyle bir e, festivale ihtiyacımız var. Çünkü bu festival artık e, bir sürdürülebilirlik ileri dönüşüm festivalinin ötesinde bize umut veren bir ortam yaratıyor. Arzu Hanım, biz yanınızdayız. Bütün üniversiteli gençler olarak da e, kendi üniversitelerimizi de seferber edeceğiz. Lütfen vazgeçmeyin. Biz her türlü yanınızdayız deyince ben gördüm ki hani hakikaten Upcycle festivalleri farklı bir noktaya erişmiş.
Harika. Olması gereken yerde. Festivallerin bu yıl dördüncüsü oldu sanıyorum, değil mi?
Evet.
E, dördüncüsünün teması dönüşüme kendinden başlamaya var mısın? E, biraz anlatır mısınız bize?
Evet, çok heyecanlı bir temaydı hepimiz için. Çünkü biliyorsunuz aslında her şeyin temelinde insan var ve eğer insan kendinden bu dönüşümü başlatabilirse çevresini de dönüştürebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu yıl önceki senelerde maddenin dönüşümüne odaklanmıştık ama dedik ki odağımıza insanı alalım ve insanın dönüşümü üzerinden bu festivali şekillendirelim. Zaten içinde bulunduğumuz ortam da aslında onu çok tetikleyen ve insanların ilham alabileceği bir dönemdi. Dolayısıyla dedik ki biz bütün festival içeriklerinde hem sergimiz, hem atölyelerimiz, hem söyleşilerimiz tümüyle insanın kendini sorgulayabileceği, sürdürülebilirlikle ilgili adımlar atarken nereden başlayabileceği, onları sorgulayacağı bir ortam yaratalım.
Hı hı.
Hatta çok güzel bir kavram, daha doğrusu bir etkinlik bulduk. Dedik ki acaba insanlar bu sürdürülebilirlik adımlarıyla ilgili kendilerine sözler vereceği mektuplar yazsa ve gelecekteki kendime mektup diye bir bu sene festivalimizde herkesin çok rağbet ettiği bir içeriğimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Herkes geldi. Önümüzdeki yıl kendilerine postalanacak mektuplar yazdı. O mektuplarda hayallerini, hem çevreyle ilgili hem bireysel olarak atacakları adımları yazdılar. Biz o mektupları önümüzdeki festivalde ulaşacak şekilde kendilerine göndereceğiz. Ve böylece herkes aslında festivalin de interaktif bir şekilde parçası olarak kendilerine verdiği sözleri ne kadar tuttuğunu bu mektuplar ellerine ulaştığında görebilecekler.
Hı hı.
Dönüşümü kendinden başlatmaya hazır olan herkesle festivalde buluşmuş olduk.
Süpermiş.
Ee, yabancı ve sanatçı kitlesine daha doğrusu nasıl ulaşıyorsunuz ve gelecek projelerinizden biraz bahseder misiniz?
Evet. Ee, biz yerli ve yabancı çok fazla sanat etkinliğini takip ediyoruz ve e, buradaki sanatçılarla, tasarımcılarla e, temasa geçiyoruz. Ama aslında en çok beslendiğimiz yer üniversiteler.
Hı hı.
E, bugüne kadar on farklı üniversiteyle işbirliğimiz oldu. E, hem Güzel Sanatlar e, Fakültesi e, öğrencileriyle hem mimarlık öğrencileriyle çok e, çeşitli ortamlarda buluştuk. E, sergilere de dahil oldular, atölyelere de, söyleşilere de. Dolayısıyla gençlere e, çok güzel bir alan açılmış oluyor. Çok profesyonel, kendi alanında çok önemli isimleri de ağırlıyoruz festivalde. Bu çok önemli sanatçılarla yeni yeteneklerin de bir araya gelmesiyle harika bir sinerji oluşuyor. Dolayısıyla bu üniversite hocaları ve tecrübeli sanatçılarımız bu gençlere de bir aslında yol açmış, onlara çok güzel tecrübelerini aktarmış oluyorlar festival sayesinde. Yani bu sanatın da sürdürülebilirliğine fayda sağlayan bir ortam geliştirmiş oluyor.
Hı hı.
Bizim amacımız ama sadece bu işin ulusal sanat ve tasarımcılarla sınırlı kalmaması. Bu gençlerin uluslararası sanatçılardan da ilham almasını çok istiyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde yurt dışından da davet etmek istediğimiz sanatçıları Türkiye'ye getirip burada ağırlamak istiyoruz. Bu arada temasa geçtiğimiz sanatçılar ve tasarımcılar Türkiye'de bu kadar kapsamlı e, uluslararası ölçekte bir e, festivalin yapılmasından da çok heyecan duyarak zaten katılmak istiyorlar. Ama işte inşallah e, krizlerin olmadığı, e, hem ekonomik hem psikolojik olarak daha rahat olduğumuz dönemler olur. Bu arada olmasa da biz bu festivali <laughs> her türlü zorluğa rağmen yaptığımız için artık hani o kadar da kendimizi bu topluluğumuzla beraber güçlü hissediyoruz ki hani her koşulda biz bunu yapmayı ve bu festivalin sürdürülebilirliğini sağlamayı çok istiyoruz.
Tabii ki. Zaten yapıyorsunuz. Hı hı. Harika. Bu platformdan bizi dinleyen kurumlar size nasıl destek olabilirler?
Ee, çok kritik, güzel bir soru. <laughs> Teşekkür ederim. Çünkü biz e, kamusal alanda ücretsiz gerçekleşen bir festivaliz ve yaptığımız her şey Upcycle İstanbul platformu sosyal girişiminin aslında e, amacına uygun, e, kapsayıcı, herkese e, erişebilir e, etkinlikler e, yapmasını sağlamaya yönelik. E, hiçbir gelirimiz olmadığı için e, bize e, en önce festivali sponsor olarak destekleyebilirler. Ama onun dışında biz yıl boyunca kurumların sürdürülebilirlik politikalarına uygun çeşitli içerikler üretebiliyoruz. Bu konuda danışmanlık ve uygulama yapabiliyoruz. Bu tip projelerde bizimle bir araya gelerek bizi destekleyebilirler.
Biraz evvel uluslararası sanatçıları ağırlamak istediğimizden bahsetmiştim. Burada da konsoloslukların veya bir takım vakıfların fon programları oluyor. Bu yurt dışından desteklenecek sanatçıların da Türkiye'de ağırlanması için bize yine yanımızda olabilirler, destekleyebilirler. Onun dışında gerçekten bizi bugüne kadar destekleyen, yani bu sadece maddi bir yardım olmak durumunda değil, hem tecrübesiyle hem kendi imkanlarını bize seferber ederek, işte atık malzemelerini vererek çok fazla kurum ve kişi bizimle bir arada çalışıyor. Yine bu destekler de devam ederse biz de festivalimizin ve Upcycle platformunun yaptığı diğer etkinliklerin sürdürülebilirliğini sağlamış oluruz. Upcycle İstanbul bugün geldiği noktada böyle nasıl diyeyim, e, huzur dolu bir aile gibi. E, samimiyetiyle, kapsayıcılığıyla e, bu aileyi genişletmek e, en büyük hedefimiz.
Evet, birebir biliyorum. Geldim. Dördüne de geldim festivallerin.
Teşekkür ederiz. Sizin de desteğiniz çok kıymetli.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler, anlattığınız her şey için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun diyeyim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.